Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün DAX analizi üzerine konuşacağız. Birkaç tane farklı grafik hazırladım. Birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Hem temel hem teknik olarak. İlk grafiğimle başlıyorum. İlk grafiğim DAX aylık grafik. Aylık grafikte temel verilerden bahsedeceğim. Daha sonra günlük ve 4 saatlik grafiklerde de teknik olarak açıklamaya çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Euro bölgesinde bir zayıflık var. Euro'daki zayıflığı iki önemli gelişmeyle açıklayabiliriz bana göre. Bunlardan ilki ekonomik gerileme endişesi. Hatta Commerzbank analistleri Avrupa'daki resesyon yani ekonomik durgunluk endişelerinin büyüdüğü yorumunu yaparken Dekabank'ın iktisat uzmanları ise konjonktür korkusuna dikkat çekiyorlar. Bu endişenin nedenleri arasında en başta Rusya'nın Ukrayna Savaşı ile birlikte Avrupa'nın Rus gazına olan bağımlılığının görünür hale gelmesi var. Rusya Avrupa'ya gaz sevkiyatını bir hayli düşürdü. Gaz musluklarının tamamen kapanması halinde bunun ekonomik durgunluğa neden olabileceği belirtiliyor. Euro'nun zayıf olmasının ikinci önemli nedeni ise Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası arkadaşlar. Şimdi günlük grafiğime geçiyorum. Günlük grafikte teknik göstergelerden bahsedeceğim biraz. 2020 pandemi düşüşü sonrası başlayan rally RSI değerlerinin sık sık negatif uyumsuzluk vermesine rağmen 2022 yılının Ocak ayına kadar devam etti. Grafikte dikkat edilirse turkuaz alanı bir dağıtım alanı olarak değerlendiriyorum. Zira 330 gün boyunca yeni tepeler ve yeni dipler yapmadan alıcıların içeri çekildiği bir süreç yaşanmış. Bu turkuaz range alanının aşağı kırılımı ile DAX 450 gün sonra en sert düşüşünü yaşamış arkadaşlar. Endeks Fibo 0.382 teması sonrası da düşüşün başladığı seviyeye pullback yaparak bir şekilde bir iş onayı almış. Bu verileri paylaştıktan sonra asıl önemli kısma gelelim. Bundan sonra hangi senaryolar gündeme gelebilir sorusuna birlikte yanıt arayalım. Bunun için 4 saatlik zaman diliminde değerlendirme yapacağız arkadaşlar. 4 saatlik grafiğimi de açıyorum. Şöyle açayım. Endeks yükselişe geçecekse öncelikle takıldığı direnç seviyesinin üstünde kapanış yapmalı. Bu olasılık gerçekleşir ise piyasa bu durumu olumlu karşılayacaktır. Sonrasında ise fiyatın eğik sarı dirence doğru hareketi beklenir. Eğik direnç üstünde kapanış ise mor kutudaki arz bölgesinin hedefleneceği ikinci bir senaryonun başlangıcı olur arkadaşlar. Tam tersi durumda ise yani 13.460 seviyesi kazanılmaz ise grafikte belirlenen yeşil desteklere geri çekilmeler beklenir. Özetle önümüzdeki iki önemli eşik var. İlki pembe yatay direnç ve sarı eğik direnç. Bunların hep birlikte takibinde olacağız arkadaşlar. İşlemlerimizi alırken de buna göre hareket edeceğiz. Şimdilik analizi sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.